Merhaba. Hucurat Suresi altıncı ayetindeki bir fasık size haber getirdiğinde tahkik edin, araştırın, aksi halde pişman olursunuz diye aktarabileceğimiz mesajı konu etmiştik. Şimdi bu ilahi buyruğun ve mesajın uygulamadaki, pratikteki bir örneği sadedinde Üstad Bediüzzaman'ın yapmış olduğu ikazları ve çağrıları paylaşalım istiyoruz. Münazarat isimli eserinde Üstad Bediüzzaman diyor ki, hiçbir müfsit, hiçbir bozguncu ben müfsidim demez. Daima sureti haktan görünür. Yahut batılı hak görür, evet kimse demez ayranım ekşidir. Fakat siz mihenge vurmadan almayınız. Ölçüye tartıya vurmadan, doğruluğunu yanlışlığını tahkik etmeden ve doğruluğundan emin olmadan almayınız. Zira çok silik söz ticarette geziyor. Birçok asılsız sözler, laflar, iddialar ortalıkta dolaşıyor. Hatta benim sözümü de ben söylediğim için hüsnü zan edip tamamını kabul etmeyiniz. Bana hüsnü zannınız var, bana itimadınız var ama sırf bundan dolayı ve benim ağzımdan çıktığı için herhangi bir şekilde tahkik etme ihtiyacı duymadan kabul etmeyiniz diyor Üstad. Belki ben de müfsidim veya bilmediğim halde ifsad ediyorum. İki ihtimal. Üstadın müfsit olması, bozguncu olması elbette ki düşünülemez, mümkün değil. Ama en uç noktadan Üstad böyle bir izah yapıyor. Yahut ikinci şıkta da diyor ki bilmediğim halde ifsad ediyorum. Bilhassa niyeti bozgunculuk olmadığı halde, bilmediği halde böyle bir neticeyi doğurabilecek sözleri yayanlara yapılan bir ikaz bu aynı zamanda. Ve hepimizin çok çok dikkat etmemiz gereken bir husus. Bilmediği halde ifsad eden durumuna düşmekten de sakınmak için mutlaka muhatabın o sözü çok etraflı bir şekilde tahkik etmesi lazım. Öyleyse her söylenen sözün kalbe girmesine yol vermeyiniz. İşte size söylediğim sözler hayalin elinde kalsın. Hayal onu tutsun bir süreliğine. Mihenge vurunuz, tartıya vurunuz, ölçüye vurunuz. Eğer altın çıktıysa kalpte saklayınız. Bakır çıktıysa çok gıybeti üstüne ve bedduayı arkasına takınız. Bana reddediniz, gönderiniz. Çok önemli bir hayat prensibi bu. Ve Gelen sözlerin, yayılan iddiaların doğruluğunu, yanlışlığını tartıya vurarak, ölçüye vurarak, mihenge vurarak tahkik etmek gerektiğini ve bunu yapmadan olduğu gibi kabul etmenin çok yanlış olduğunu ifade ediyor ve eğer size bir fasık bir haber getirirse onu mutlaka tahkik edin, araştırın mealindeki ilahi buyruğun da bir uygulama örneği olarak okuyoruz bu satırları. Malum münazarat üstadın şarktaki aşiretlerle, aşiret mensuplarıyla yaptığı sualli cevaplı sohbetlerden meydana gelen bir eser. Ve üstad bunları söyleyince muhatapları diyorlar ki neden hüsnü zannımıza, biz seni iyi biliriz, suizan edersin. Eski padişahlar ve eski hükümetler seni haktan çeviremedi. Bunu biliyorlar üstadın tavrını. Jön Türkler sizi kendilerine ram ve müdahaneci edemediler. Dal kavuk yapamadılar. Zira seni hapsettiler, asacaklardı. Sen tezellül etmedin. Herhangi bir şekilde bir zillet tavrı içine girmedin. Merdane çıktın. Hem sana büyük maaş vereceklerdi, kabul etmedin. Demek sen onların taraftarlığı için demiyorsun. Demek hak taraftarısın. Bütün bunlar senin şahsiyetin noktasında bize güven vermek için yeterli. Böylece demiş oluyorlar ki bizim sana bütün bu ortaya koyduğun duruş sebebiyle sonsuz bir itimadımız var. Dolayısıyla senin söylediğin her şeye sorgusuz sualsiz inanırız. Buna karşı Üstad şu cevabı veriyor. Evet, hakkı tanıyan hakkın hatırını hiçbir hatıra feda etmez. Zira hakkın hatırı âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmemek gerektir. Fakat şu hüsnü zannınızı kabul etmem, zira bir müfside, bir dessasa da hüsnü zan edebilirsiniz. Bir bozguncuya ve aldatıcıya da hüsnü zan edebilirsiniz. Haşa, Üstad kesinlikle öyle bir insan değil ama bir prensibi onların dikkatine sunuyor ve onu hiçbir şekilde gözden kaçırmamaları ve ona hassasiyetle, dikkatle riayet etmeleri gerektiği mesajını veriyor. Ve diyor ki delil ve akibete bakınız. Size gelen bir iddianın doğru olup olmadığını hakikaten sağlam deliller ispatlıyor mu? Evvela bunu tahkik ediniz. Bir de o gelen fikirlerin, iddiaların neticesi ne olacak? Bunu da düşününüz. Bunun üzerine muhataplar yine soruyorlar. Nasıl anlayacağız? Biz cahiliz. Sizin gibi ehli ilmi taklit ederiz. Siz alimsiniz, biz cahiliz. Dolayısıyla cahiller olarak bize düşen ilim sahiplerini taklit etmektir. Bundan öte bir şey yapamayız.
Buna vermiş olduğu cevap da şu üstadın: çendan her ne kadar cahilsiniz fakat akılsınız, akıllısınız, akıl sahibisiniz. Hanginizle zebip yani üzümü paylaşsam zekavetiyle bana hile edebilir. Üzümün iyisini, çoğunu kendisine ayırabilir. Demek ki orada üzüm yetiştiriyorlar ve o örnek üzerinden bir mesaj veriyor. Demek cehliniz, cehaletiniz özür değil, aklınızı kullanın. Ve devamında diyor ki, işte müştebih ağaçları gösteren, birbirine benzeyen ağaçları gösteren semereleridir, meyveleridir. Öyleyse benim ve onların fikirlerimizin neticelerine bakınız. Benim derken Üstad, meşrutiyeti, hürriyeti, hukuku, adaleti savunan bir duruş ortaya koyuyor. Özellikle meşrutiyet konusunda o zaman yeni ilan edilmiş. bin sekiz yüz yetmiş altıda birincisi ilan edilmiş. Sonra askıya alınmış. bin dokuz yüz sekizde ikincisi ilan edildikten sonra Üstad İstanbul'da o tartışmalara müdahil olmuş ve meşrutiyete sahip çıkmış. Çok net bir şekilde sahip çıkmış. Buna mukabil diğerleri hala padişahlık sistemini savunuyorlar ve onlara karşı diyor ki benim ve onların fikirlerimizin neticelerine bakınız. İşte birisinde istirahat ve itaattir. Meşrutiyet ve ihtiva ettiği adalet, hürriyet, meşveret, kanun hakimiyeti gibi prensipler bizim huzurumuzu, itaatimizi, düzenimizi temin eder. Ötekisinde ihtilaf ve zarar saklanmıştır. İstibdadın sürekli ihtilaf doğurduğu ve çok büyük sıkıntılara, çok büyük zararlara sebebiyet verdiği bunca yaşanan tecrübelerle de ortaya konulmuştur, görülmüştür. Dolayısıyla meşrutiyet ve istibdat mukayesesi bağlamında da konuya bakıldığı zaman sizin yapacağınız şey meşrutiyeti savunan benim fikirlerimi bu yönden de dikkatle tahlil edip, tetkik edip, inceleyip, araştırıp, düşünüp ona göre bir neticeye varmanızdır. Velhasıl sadece söyleyenin kimliğine ve güvenilirliğine bakmayıp söylenen sözün gerçekten doğru mu, gerçekten haklı mı, gerçekten sağlam delillere dayanıyor mu gibi kriterlerle ölçülüp tartılması ve ona göre bir neticeye varılması gerektiği noktasında bir mesaj vermiş oluyor. Bu mesajlar son derece önemli ve başta yine hatırlattığımız ayetteki bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu mutlaka tahkik edin mealindeki mesajı da uygulamadaki yansımasıyla dünyamıza taşımış oluyor. Bize düşen ehli tahkik olmak, gelen her söze doğruymuş gibi muamele yapmamak, mutlaka mihenge vurmak, bir süzgeçten geçirmek, hele hele bu zamanda çok silik sözün, çok asılsız iddianın ortalıkta uçuştuğu bir dönemde Bize gelen herhangi bir bilgiyi, herhangi bir iddiayı mutlaka kaynağından tahkik ederek ona göre bir karar vermek olmalı.